Oyun dünyasında bu ay programından herkese merhabalar. Bu videomuzda Eylül ayı içerisinde çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından bakacağız. Malumunuz sonbahar aylarıyla birlikte oyun dünyası hareketleniyor. Bu ay hem pek çok yeni yapıma hem de yeniden yapıma ev sahipliği yapacak. Açılışımızı yenilerle yapıyoruz ve ilk oyunumuzda Deathloop. Arkane Stüdyoları ve Bethesda işbirliğinde piyasaya sürülecek olan Deathloop, zaman döngüsü içerisinde sıkışmış bir ana karakteri kontrollerimize sunuyor. Ölene kadar elde ettiğiniz bilgileri bir sonraki ilerleyişinizde kullanarak suikast görevlerini yerine getirmeye ve bu ölüm döngüsünden kurtulmaya çalıştığınız oyun ilerlemeniz için pek çok farklı yola ve her biri oynanışı derinden etkileyen özel yeteneklere sahip. Arkasında Dishonored gibi bir oyunun yapımcısı bulunduğundan dolayı Deathloop'tan beklentiler oldukça yüksek. Gerek atmosferi, gerek gece gündüz döngüsü, gerekse de seslendirmeleriyle son derece başarılı duran oyunun çıkışıyla nasıl bir ses getireceği merak konusu. Deathloop 14 Eylül itibariyle PC ve playstation 5 için çıkış yapacak.
There's a difference.
Söz konusu Eylül ayı olunca spor oyunlarının gelişi de kaçınılmaz oluyor. Son yıllarda özellikle Ultimate Team moduyla oldukça sükse yapan ama öte yandan da kendini çok fazla yenilemiyor oluşuyla eleştiri oklarının hedefi olan FIFA serisi bu yıl yeni nesil versiyonuna yeni bir animasyon teknolojisiyle birlikte çok daha gerçekçi oyuncu tepkileri ekleyerek maç içinde gerçeğe daha yakın bir atmosfer sunmayı hedefliyor.
Attackers are now quicker to react and smarter with their runs. While a defensive rewrite allows teams to act as a unit and keep their shape off the ball. Enhanced two-player animations intensify flights of ball in the air. Feel the physicality of defenders and attackers push, with more responsiveness and cleaner outcomes.
Ayrıca kariyer modunda da kendi stadyumunuzu tasarlayabilme gibi geçtiğimiz yıllarda Ultimate Team'e getirilen bazı özellikler geliyor.
Controlled it like the world's best with longer two-touch animations.
Umuyoruz ki EA geçtiğimiz yıllarda yaptığı gibi herkesi para kazandığı modlara yönlendirip çevrim dışı modlarına üvey evlat muamelesi yapıp hataları bile aylarca düzeltmeyen tavrını bir kenara bırakır ve FIFA 22'de tüm oyun modları için eşit şekilde özen gösterilmiş bir deneyim görürüz.
Take it down like Foden enticing free and drive forward with more agility and scope. Informed by advanced 11v11 match capture, feel the rhythm of the match with new off-ball animation.
FIFA 22 27 Eylül tarihinde PC, playstation 5, playstation 4, Xbox Series, Xbox One ve Switch için çıkışını gerçekleştirecek.
See the emotion of top-level football as players talk, point, and direct each other just as you see on the pitch. And FIFA 22 has even more fundamental advances. A brand new goalkeeper.
And I'm really excited.
Eylül ayında çıkış yapacak olan bir diğer spor oyunu da NBA 2K serisi. Özellikle NBA Live'ın yavaş yavaş sahneden çekilmesiyle bir dönemi basketbol oyunlarının tekeli olarak geçiren ve yavaş yavaş övgülerin eleştiriye döndüğü NBA 2K serisi öyle ya da böyle üzerine koyarak yoluna devam ediyor. Bu yıl PC sürümünün eski nesil olacağı açıklanan ve tüm görsel gelişimlerin yeni nesil sürümlerde görülebileceği NBA 2K22'nin bu yılki kapak yıldızı ise Luka Doncic oldu. Çıkışı yaklaşmasına karşın videoyu hazırladığımız tarih itibariyle resmi bir oynanış videosu yayınlanmayan oyunun ne şekilde karşımıza çıkacağıysa merak konusu. NBA 2K22 10 Eylül'de PC, ps5, ps4, Xbox Series, Xbox One ve Switch için çıkış yapacak.
See what I mean?
İlk tanıtım videosundan bu yana merakla beklenen Kena Bridge of Spirits, Eylül ayının bir diğer dikkat çeken oyunu. Japonya'dan esinlenen hayali bir bölgede Rot ismindeki küçük siyah ve sevimli varlıkların yaşadığı topraklarda maceraya çıkacağımız oyun açık dünya yerine merkez bir bölge ve görevler gereği onun etrafında yolculuğa çıkabileceğimiz alanlardan oluşacak. Rotları platform öğelerini geçmede veya düşmanların dikkatini dağıtmada kullanmak için yanımıza alabileceğimiz söylenen oyun yüksek tempolu savaşlara ev sahipliği yapacak. Kena'nın Kutsal Dağ Tapınağı'nı bulmak için atıldığı bu macerada ona eşlik edeceğimiz Kena Bridge of Spirits 21 Eylül'de PC, playstation 5 ve PlayStation 4'te oyun severlerle buluşacak. Ayrıca oyuna PS4'te sahip olanlar ücretsiz bir şekilde PS5 sürümüne yükseltebilecek.
The path of a spirit guide is a lonely one.
Oyun dünyasının köklü serilerinden Diablo, ikinci oyununun yenilenmiş versiyonuyla oyunculara merhaba demeye hazırlanıyor. Diablo 2 Resurrected ismiyle çıkış yapacak olan oyun, iki boyutlu grafikleri günümüzün fizik tabanlı 3D modellerine çevirecek. Aynı zamanda eskiye özlem duyan oyuncular için grafikler arasında tek tuşla eskiye ve yeniye geçiş imkanının bulunacağı oyunda geniş özelleştirme seçeneklerine sahip 7 farklı karakter sınıfı yer alacak. Diablo 2 hikayesinin 4 ana bölümüne yolculuk yapacağımız yapım hem eskiye özlem duyup nostalji yapmak isteyen oyuncuları hem de o döneme yetişememiş ama Diablo efsanesini merak eden oyuncuları hedef alıyor diyebiliriz. Diablo 2 Resurrected 23 Eylül'de PC, playstation 5, playstation 4, Xbox Series, Xbox One ve Nintendo Switch platformlarında oyuncularla buluşacak. Bu ayın yeni oyunlar kadar yeniden yapımlara da ev sahipliği yaptığını söylemiştik. Şimdi de hızlandırılmış bir tur yapalım ve bu ay çıkış yapacak diğer yeni oyunlara ve yeniden yapımlara göz atalım. Amazon'un merakla beklenen oyunu New World bu programa konuk olma ve sonra erteleme rekorları kırarak eğer yeni bir erteleme daha almazsa 28 Eylül'de PC için, Life is Strange serisinin yeni oyunu Life is Strange True Colors 10 Eylül'de PC, PS5, PS4, Xbox Series, Xbox One ve Switch için, otobüs severlerin gözdesi Bus Simulator'ın yeni oyunu Bus Simulator 21 7 Eylül'de PC, PlayStation 4 ve Xbox One için, Worms serisinin de geliştiricisi olan Team 17'nin ilk oyunu oldukça sevilen Sheltered için yaptığı devam oyunu Sheltered 2 21 Eylül'de PC için, tarzı ve sunumuyla merak uyandıran aksiyon macera platform oyunu Fist Forged in Shadow Torch 7 Eylül'de PC ve PlayStation 4 için, Roguelite yapısıyla dikkat çeken aksiyon RPG oyunu Arborea 9 Eylül'de PC için, Final Fantasy serisinin ardı arkası kesilmeyen remaster ve remake'lerinin yeni halkası Final Fantasy 4 Pixel Remaster 8 Eylül'de PC ve mobil platformlar için,
I know what other people are feeling. I can see these auras around them.
Geçtiğimiz ay çıkış yapması planlanıp ertelenen oyunlardan Skatebird yeni bir erteleme almazsa 16 Eylül'de PC, Xbox One ve Switch için, 2010 yapımı Sonic Colors'ın tüm genişleme paketlerini ve dahasını içerisinde barındıran Remastered versiyonu Sonic Colors Ultimate 7 Eylül'de PC, PlayStation 4, Xbox One ve Switch için, Rally severlerin mevcut oyun dünyasındaki birkaç alternatifinden biri olan WRC serisinin yeni oyunu WRC 10 2 Eylül'de PC, ps5, ps4, Xbox Series, Xbox One ve Switch için, daha önce PC, ps4, Xbox Series ve Xbox One için çıkış yapan The Medium 3 Eylül'de bu kez playstation 5 için ve Hideo Kojima'nın oyun dünyasını ikiye bölen yapımı Death Stranding, Director's Cut isimli sürümüyle bu kez 24 Eylül'de playstation 5 için çıkış yapacak. Peki sizin merakla beklediğiniz oyunlar hangileri? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzda Eylül ayında çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, herkese iyi oyunlar.